Tamam. Şimdi bakın e, bu sayfaya geldik. Peki bu sayfada bakın arkadaşlar. Önce burada bir istibyan. İstibyan neydi? Anket. Ne diyor burada? Oku, e, mecmuat, el icabat, fil cetvel at. Yani aşağıdaki tablodaki cevapları oku diyor. Hatta cevap gruplarını demiş bakın, değil mi? Mecmuat el icabat diyor. Yani cevap gruplarını bir oku. E, sonrasında ne yapacağız? E, oku. E, kul ibare min ibaratil istibyan. E, yani aşağıda bakın istibyan var burada. Yani anket, coğrafya hakkında bir anket var. E, bu anketin bakın burada beş tane sorusu var. Bu soruları okuyacağız. E, sonra e, bunları defterine yaz demiş bakın burada. Uktub ibaratil istibyan fi defterik ve ila civariha el icabe el münasibe fakat. Bu soruları deftere yazdıktan sonra e, yanına da diyor civariha dedi, yani yanına uygun olan cevabı yaz diyor. Peki şimdi bakın şu birinci gruba bir bakalım. Burada Elif sa'a, B yevmen, cim selase eyyamdan buradan ben ne anlıyorum? Süreyle ilgili bir durum var demek ki burada, değil mi? Yani burada bir saat, bir gün, üç gün şeklinde vermiş bana. Demek ki burada süreyle ilgili bir e, sorunun cevabı olması gerekiyor buralar. Peki burada ne var? Elif'te ne diyor? Esma-i Rical el mühimmin, yani önemli e, kişilerin isimleri. Değil mi? Er-rical erkekler. E, tabii ben hani burada çeviriyi erkekler olarak yapmıyorum. Önemli kişilerin e, isimleri. Değil mi? Bu şekilde yapıyorum bunu. Peki e, B'de ne demiş? Turuk el muvasalat fil bilad. E, ülkelerdeki e, muvasalat e, şey olabilir, ulaşım, değil mi? Ulaşım, e, muvasalat, ulaşım yolları demiş.
Burada e, netice tecaribül ulum, tecarip deney, deneyler, e, ulum bilim değil mi? E, burada deneylerin sonuçları, bilimsel deneylerin, bilim deneylerinin sonuçları gibi de çevirebilirim burayı da. E, yani buradan mesela nasıl bir soru gelebilir? Değil mi? Buna bir bakacağız. Peki buradaki grupta ne diyor? Elif fi hallil hesab fi tanzim e, amelihim cim ala dirase el mudun vel enhar. Şimdi Elif'te e, ne demiş? E, hesap dediği matematik, öyle düşünelim. Hesap diyoruz ya biz de Türkçe'de. Çözüm, değil mi? Çözümle ilgili bahsediyor. Peki burada tanzim, düzen, amelihim iş, e, iş onların işlerinin düzeni demiş. Cim'de de e, ala dirase el mudun vel enhar, araştırma, e, şehirler ve e, enhar nehirler gibi çevirebilirim. Peki bu gruba geldim. Bu grupta neyi söylüyor? Bu grupta da e, Harita li Afrikya, B Sura li Şati il Bahar, Cim Sükkanil Alem. E, burada harita demiş. E, değil mi? Afrika haritası. Afrika'nın haritası. E, B'de ne diyor? Resim, değil mi? Fotoğraf. Şati il Bahır deniz kenarı diyor, değil mi? Deniz kenarının fotoğrafı demiş. E, Cim'de de Sükkanil Alem, yani dünyanın nüfusu diyor burada da. Peki son gruba bakalım. Lienne, değil mi? Bakın bunların hepsi lienne ile başlıyor. O zaman belki bizim sorumuz limada olabilir. Liennena na'huz dersen vahiden fil usbu. B. Liennena la na'huz vacibat fiha. Cim. Liennena e, tuallimuna kethiran alel bilad ve ehliha. Elif çünkü biz e, bir ders alıyoruz. Haftada bir ders alıyoruz demiş. E, çünkü biz almıyoruz e, ödevler, değil mi? Fiha yani onda, o konuda ödevlerimiz yok demeye getirmiş. Cim'de de çünkü biz öğreniyoruz.
Ya da o bize öğretir çok şey. E, alel bilat ve ehliha, yani ülkeler ve o ülkelerde e, yaşayanlar hakkında bize çok şey öğretir. Peki şöyle hızlıca bir sorulara bakalım. Mesela burada Elif'te ne demiş? Uhibbul coğrafya. Coğrafyayı seviyorum. Ee, şöyle bir bakalım. Mesela cim demişim. Değil mi? Burada e, hangisinin cimi uygun bakın. Değil mi? Hepsinin cimine bakalım. Yani birinci grup olmaz. Çünkü burada bir zaman ifadesi var. İkinci grup anlamsız olur. Değil mi? Üçüncü grup anlamsız olur. Ee, ama bakın burada li'enneha, çünkü o tuallimuna bize öğretir. Kethiran çok, alel bilat ve ehliha, yani ülkeler ve ülkelerde yaşayanlar e, hakkında bize çok şey öğretir. Mesela burası uygun. Bir saniye bakalım, faremiz de bir tutukluk yaptı. Şuradan ilerlemeye çalışayım. Peki bakın burada diğer sorular. Yani dirasetul coğrafya daruriyetun ve hiye tusaidu telamiz. Ee, selasede ne dedi? Fil usbu'l madi istaraka vacib el coğrafya. Erba kesiran ma yeseluna muallim el coğrafya an. Hamse yatlub minna muallim el coğrafya en nersume. Bakın bunlardan uygun olan şıkkı işaretlersiniz. Tabii ben burada cevapları <laughs> yazmışım buraya. Ee, siz olmazsa ekranın bu kısmını bir kapatırsınız. Değil mi? Kendiniz tek tek böyle bir bunlara çalışarak bunların cevaplarını vermeye çalışın. Peki şimdi buradan devam edelim bakalım. Bakın burada da bir e, yeni ünitedeyiz. Peki bakın burada et ders hamsede aşar. Yani on beşinci ders el vahde temaniye sekizinci ünite on beşinci derse geldim. Burada ne diyor? El haflu et temsili. Ee, burada bir e, müsamere var, değil mi? Bir tiyatro gösterisi var. Bu tiyatro gösterisi hakkında hmm, konu. Bakalım. Hivar dediği diyalog. Burada Faysal ve babası konuşuyor bu diyalogta.
Şöyle bir bakalım. Şimdi Faysal ne diyor? Setukimu medresetuna haflen temsiliyen fil usbu'l kadim. Hel setahdur li müşahadetihi ya ebi. Bakın burada e, setukimu e, düzenleyecek, medresetuna okulumuz, haflen temsiliyen e, bir gösteri ama bir tiyatro gösterisi bu arkadaşlar. Fil usbu'l kadim, gelecek hafta. Yani gelecek hafta okulumuz bir e, tiyatro gösterisi düzenleyecek, sahneleyecek. Hel setahdur, gelecek misin? Li müşahadetihi, e, izlemeye, onu izlemeye baba diyor, babacığım diyor. E, tabi burada li müşahadeti temsil değil mi? Oraya gitti bakın buradaki hi. Peki babamız el eb bittabai mesmul mesrahiye. E, tabii, tabii ki diyor, yani tabii geleceğim diyor. E, oyunun adı ne? Değil mi? Oyunun adını soruyor baba. Peki e, En-Nasır Selahaddin Sadik el Abdülaziz Seyekum bidevri Selahaddin. Selahaddin. Ee, burada e, En-Nasır Selahaddin, e, Nasır Selahaddin, yani adamın özel ismi gibi e, bir çeviri var. Arkadaşım Abdülaziz e, Selahaddin e, rolünü oynayacak şeklinde burayı çevirebilirim. Şu seyekumu kısmını o şekilde çevirebilirim. Peki babamız ne diyor? Ve ente e, ya sen hel seteşteriku fil mesrahiye, e, ya sen e, sen oyuna katılacak mısın diye soruyor. Yani senin de rolün var mı demek istiyor baba. Faysal seezharu fi meşhedi intisar el muslimin fi mareketi Hıttin fil faslil ahir. E, görüneceğim. Ne zaman görüneceğim? E, fi fil faslil ahir, son bölümde.
E, fi meşhed sahne, sahnede, yani son bölümdeki sahnede e, intisar el müslimin, e, Müslümanların e, galip geldiği sahnede. Nerede? Fi mareketi Hıttin, yani Hıttin savaşında e, Müslümanların kazandığı, galip geldiği sahnede e, görüneceğim diyor. Yani o sahnede rolüm var diyor. Değil mi? Bu, bu da e, son bölümdeki sahne. Peki el eb kem saaten testariku el mesrahiye ya Faysal? E, kaç saat testariku sürüyor el mesrahiye, yani bu tiyatro, oyun yani. E, Faysal oyun e, kaç saat sürüyor? Faysal saaten ve nısf sa'a, bir buçuk saat. Bakın Araplar bir buçuğu bu şekilde yapıyorlar. Yani saaten bir, değil mi? Ve nısf saat ve yarım saat. Bir ve yarım saat şeklinde yazıyorlar. Biz bunu çevirirken bir buçuk saat diyoruz. E, Mine sadiseti hatta es-sabia ve nisfu mesaen. Saat altıdan e, akşam akşam saat altıdan yedi buçuğa kadar. Peki el eb kem yevmen yestemirrul arıt. Arıt gösteri e, kaç gün e, sürüyor? Değil mi? Gösteri kaç gün sürüyor? Faysal selase eyyam, üç gün. Minet sülesa hattal hamis, e, salıdan perşembeye kadar. Peki Faysal ene aydan e, ebi'ut tedakir. Şimdi burada Faysal diyor ki ben e, aydan aynı zamanda diye çevirebilirim. Satıyorum et-tedakir, bilet değil mi? Bilet de satıyorum diyor yani. Ben aynı zamanda bilet de satıyorum ya da biletleri satıyorum. Kem tezkire turidu. E, kaç bilet istersin?
Elef uridu selase tezakir li hafli yevmil hamis. Perşembe günü için üç bilet istiyorum diyor babası. Vahideten li validetik. Bir tanesi annene ve uhra li ahike, diğeri kardeşine ve salise li, üçüncüsü de bana. Peki burada Faysal et tezakiretu binisfi dinar. E, tezakire yani e, biletler yarım dinar diyor. Ücretini söylüyor yani. Evet, bu haftalıkta dersimizin sonuna geldik. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.